Hazır mısın Aslı Yaren? <laughs> Çak bakayım.
Evet.
Arkadaşlar bugün Aslı Yaren'le birlikte üzüm aşkım. <laughs> Sizi yiyeceğim ya. Arkadaşlar şunların tatlılığına bakar mısınız? Selam. Ne yapıyorsunuz?
Anne şuna bakar mısın?
<laughs> Bakayım bir saniye, geliyorum.
Bak.
Yiyeceğim ben onu, yiyeceğim. Bakın arkadaşlar Aslı Yaren de böyle uslu duruyor ama ben de asla böyle durmuyor üzüm.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte okul çantamda ne var çekeceğiz.
Okul. Arkadaşlar hep birlikte Aslı Yaren'in okul çantasını hazırlayacağız sizinle birlikte.
Evet.
Hazır mısın Aslı Yaren? Hadi gel bakalım.
Evet.
Şimdi okul çantamızı şöyle alalım arkadaşlar. Bir sürü de şurada e, kırtasiyelerimiz var. E, kalem kutularımız var şöyle.
Evet.
E, tabii ki de aa, bunu yeni aldım. Az önce aldım arkadaşlar Aslı Yaren'e bakın.
Evet, bu açılmıyor bak.
Açılmıyor mu? Bozuk mu almışım? Hayır, olamaz böyle bir şey.
Hayır, kutusu açılmıyor.
Bir saniye, neden açılmıyor?
He, burada.
<laughs> Korktum bir an.
<laughs>
Şöyle kalemler aldım az önce Aslı Yaren'e sürpriz olsun diye.
Çok tatlılar.
Çok tatlı değil mi?
Evet.
Evet arkadaşlar, şimdi Aslı Yaren'in okul çantasının ilk gününü alacağız. İlk günkü okul çantasını hazırlayacağız.
Okul çantamı hazırlıyorum.
Ee, neler koyacağız içerisine Aslı Yaren'cim?
Ee, kalem kutumu falan koyacağız. Defterlerimi koyacağız. Bir sürü şey koyacağız.
Kalem kutuna neler koymak istiyorsun? Şöyle önce şu suluğunu da şöyle alayım.
Ama ilk önce bir saniye, hayır.
Ne yapacaksın?
İlk önce teker teker gideceğiz. Arkadaşlar sizce şimdi birinci sorum. Sizce hangi kalem kutuyu kullanıyorum?
Heh, hangi kalem kutu? O, o kadar çok kalem kutu aldık ki arkadaşlar biz bu sene. Böyle Hello Kitty'li, böyle çok yönlü ve böyle şeyden nereden almıştık bunu Aslı Yaren?
Bilmem.
Bim'den mi almıştık? Evet, bir de böyle bir kalem kutu aldık.
Bence şahsen bu.
Sence bunu mu kullanmak istiyorsun şimdi?
Evet, birinci gün bunu, ikinci gün bunu, üçüncü gün bunu.
Tamam. Şöyle yapalım istersen. Bunun içine de bir şeyler koyalım. Bunun içine de koyalım. Onun içine de koyalım. Sonra onları ya bugün mesela şu an bunları kullanacaksan bunun içine koyalım. Hangilerini koymak istiyorsun?
Şimdi arkadaşlar ilk önce e, bunları buraya koyalım.
Bir düzenle. Tamam. Koy bakayım.
Aa, şey yapalım, buraya böyle bir yere boyalarımızı koyalım.
Ne koyacaksın? Bence he, bence şöyle yap. Fosforlu kalemlerini bunun içerisine koy.
Tamam.
Buraya da kurşun kalemlerini falan koy. Oldu mu? Böyle daha güzel olacak. Şimdi kurşun kalem zamanı önce.
O zaman ilk önce ama kurşun kalemini böyle kapatacağım.
Nasıl?
Şu şekilde.
Heh, kapat. Evet, kapat çünkü boyar yoksa, değil mi?
Çünkü evet, boyayacak bu şekilde boyamıyor bak.
Evet. Şunlardan, şunlar kurşun kalemlerimizdendi. Bunlardan da istediğinden ikişer tane koy. İki tane koy ki ne olur ne olmaz Aslı Yaren.
Evet, evde de kalsın. İki bunun
Aynen. Silgi var mı? Silgimiz var. Silgi aldık değil mi? Silgilerimiz de şurada arkadaşlar.
silgi aldık.
Silgilerden hangisini koyacaksın? İkisini koyacak mısın şöyle?
Ee, silgilerden benim favorim bu.
İki koyacak mısın? Hangisi?
Ben bunu kullanıyorum.
Getir. Tamam. Bu silgiyi de koyalım. Koy bakalım şimdi onu. Bir tane de uç koyalım.
Sonra uç koyalım.
Evet. Şöyle bir tane uç koyalım.
Şimdi ben bunları kapatayım bir saniye hemen.
Al bakalım. Ya bunlar çok güzel arkadaşlar. Bu arada Temu'dan aldığımız şeyler gerçekten çok güzel. Çok hoşuma gitti benim.
Evet, aşırı kaliteli arkadaşlar. Çok hoşuma gitti.
Evet, aşırı güzel ve bir daha yapacağız alışveriş oradan.
Evet.
Evet, koy şimdi. Tamam. Silgiyi de, silgiyle kalem şeyini de koy.
Koyuyorum.
Ucunu da koy. Ondan sonra şöyle e, fosforlu kalemleri şuna koyacağız değil mi?
Evet.
Silgilerini şunları şuraya yerleştiriyorum Aslı Yaren'cim.
Şunu da koyalım.
Tamam mı? Başka ne koymak istiyorsun?
Tamam, biraz da bundan.
Bir tane daha uçlu kalem. Bakayım ona. Şu Hello Kitty'li uçlu kalemi koymak istiyor.
Evet, hemen Hello Kitty'mizi de koyalım.
Başka koymak ister. Şu da çok güzel Aslı Yaren. Bu jel kalem değil mi?
Evet, onu koyacaktım zaten. Evet, bu jel kalemi de koyacağım.
Evet, onu da koy. Bakayım nasıl oldu. Tamam, bence bu kadar yeterli bunun içine.
Bence ama bu, bunları da koyalım çünkü çok boş. Aşırı boş kaldım ve daha bir sürü yer var.
Tamam, olur. Şöyle bunları da koymak istedi Aslı Yaren. Renkli, bütün renklerini koyacaksın değil mi?
He?
İstersen bunun içine koyup da koyabilirsin bu şekilde. Daha güzel olur bence de.
Evet, o zaman daha daha çok yer kaplar.
Evet. <laughs> Yiyeceğim ben sizi. Neyse, şimdi bunları evet o şekilde koy bakalım.
Evet.
Güzelce. Burada aşırı derecede çok fazla fosforlu kalemlerimiz oldu arkadaşlar bu arada. Ama bunlarla devamlı etkinlik yapacağız değil mi?
Evet.
Evet, çok güzel olacak.
Arkadaşlar siz okulun ilk gününe hazır mısınız? Ben hiç değilim ya.
Ya kimler okulu çok özledi?
Hiç özlemedim o kadar. Arkadaşlar okulumu özledim.
Ya.
Bakın okulumun yalan olması çok özledim. Ama öyle.
He. Ders çalışmak biraz zor mu geliyor Aslı Yaren?
Evet biraz.
Ama çalışmak zorundasın biliyorsun değil mi?
Evet.
Ama sevmek, yani bunu sevmek zorundasınız arkadaşlar. Çünkü ders çalışmak, çalışkan olmak, bu önemli şeyler bunlar. Bunu peki okula götürmen yok mu Aslı Yaren?
Var bu arada, ben onu okula götüreceğim.
<laughs> Götürecek misin?
Şarjını takacağım bu akşam.
Tamam, bunu, bunu da çantamıza koyalım arkadaşlar. Aslı Yaren okulda çok sıcaklayabilirsin.
Ben ama aa, arkasında da yer vardı bunun. Bunu dolduralım o zaman.
Aa, not defteri koy oraya, tamam mı? Küçük not defterlerinden bir tanesini koyabilirsin. Onu veya bunu da olabilir. İstersen ikisini de koy.
Yok hayır.
Arkadaşlar bu arada size bir şey göstereceğim. Annesi, annelerini emzirmek için peşinden koşuyorlar ve Kivi asla istemiyor artık emzirmek. O yüzden kedilerimizi artık sahiplendireceğiz arkadaşlar bu arada.
Evet ya, hiç istemiyorum.
Veda vakti yaklaşıyor değil mi?
Evet arkadaşlar bir de bunları koyacağım yer kaplasınlar diye.
<laughs> Tamam aşkım, onları da koy yerine.
Çünkü diğerlerini bunlardan koyacağım.
Tamam, oldu. Güzel fikir. Tamam, şimdi kapayalım bunu. Çantamıza koyalım. Defterlerden ne, hangisini götüreceksin? Bu arada arkadaşlar defterlerimizde e, bayağı böyle renkliler var. Ama ilk gün bence Aslıyan şu şekilde bir şeyler gö- şey götür. Çünkü şey e, not falan aldırır öğretmen. E, not alırsan daha iyi olur, anladın mı? Bence öyle şeyler götür.
Sence hangisi? Bak böyle de var küçük renkli.
Bakayım, bakayım. Benim en sevdiğim şu kedili olan. E, ve bu bunu çok seviyorum bu arada. Bu çok tatlı. Bu da çok güzel. Hepsi üçü de çok güzel bence ama şunlar çok güzel. Tut bakayım Aslı yani. Bunları nereden almıştık? Bunları da BİM'den mi almıştık?
Bim'den.
Arkadaşlar bu arada bu, yani bu sene BİM'e aşırı güzel şeyler geldi bence, değil mi?
Evet bence de.
Tamam, onlardan bir tanesini al Aslı Yaren. Koy bakalım.
Artık yok.
Hangisini alacaksın?
Ee,
Hadi çabuk karar ver. Çabuk karar, hızlı bir şekilde.
şu kedinin burasını hiç sevmedim.
Bunu mu? E ne yapacağız orayı?
Bak böyle...
Çöpe mi atalım o zaman? Ne yapalım orayı?
Hayır buraya buraya sticker falan koyduk.
Ne yapalım bu kediliği?
Çünkü bakın arkadaşlar böyle yapmışlar.
Tamam. Tamam, bir dakika şöyle yapalım. Bu zaten sticker. Aa, sticker'ımız. Gel bunu süsleyelim iki dakikada hemen. Nerede bizim stickerlarımız? Yapışkanlı stickerlarımız.
Bizim yapışkan stickerlarımız burada.
Hani böyle süslüyoruz ya. Şunun içerisinde mi?
Yok hayır burada.
Nerede?
Şey, şimdi hemen arkadaşlar bu işe bir çare bulacağız biz.
Evet.
Şurayı kapatacağız ve bunu çantamıza koyacağız değil mi?
Evet. Bunu koyalım.
İstersen sen... Heh, tamam.
Yok hayır, gözüküyor bu arada.
Ama bunun yanına da bir şey ekleyebilirsin aslında. Yani hiçbir şey olmaz.
Aynen.
Heh, getir. Tamam, süper. Şöyle bir... Heh, tamam, harikasın. Şimdi bir tane daha yapıştır. Çok güzel. Bak, demokraside çareler ne?
Ne?
Tükenmez değil mi?
Tükenmez.
Evet. Evet, harika. Burayı beğenmiyorduk bu şekilde ve böyle.
Arkadaşlar bunu da böyle yaptık.
Tamam. Böyle yaptık.
Şimdi çantamızın içine koyalım.
Bunu çantaya koyabiliriz şimdi. Gel bakalım, koy bunu çantaya. Şu şekilde çantamızı şu ön gözüne bunu koyalım. Şöyle bunu da şöyle koyalım. Tamam mı? Böyle.
Tamam.
Şimdi başka ne koyacaktık?
Şimdi de defterlerden koyacağız.
E, defterlerden de şöyle Aslı Yaren e, şu soru kitapçığını şey, kitabını koy. Derslerde şeyde teneffüslerde çözmek istersen.
Evet. Ben de onu diyecektim.
Evet, şunu koy. Tamam.
Çok seviyorum.
Bir tane de yanına bir tane de bir defter al Aslı Yaren bence.
İki tane alayım.
İki tane, tamam, iki tane defter al Aslı Yaren de yanına. Bir kareli bir çizgili al istersen. Senin için daha iyi olur. Bir çizgili. Bir tane de kareli mi alacaksın?
Evet.
Bakalım. Şurada bir defterle şöyle alalım ki. Heh. Tamam, bir tane de kareli alalım. Bu neyliymiş? Bu da çizgili. Bu neyliymiş? Bu da çizgili. Burada kareli, kareli var. Bu da kareli.
Bu, bu.
Tamam. Sarı alanı da al. Koy öyle anneciğim. Evet. Şimdi sıra geldi neye? Sıra geldi e, bu kalemleri.
Neye? Boyalarımızı hazırlayalım.
Evet, hangi kalemleri koyacaksın? Hangisini koyacaksın?
Şimdi şunlardan.
Şunları mı koyacaksın? Tamam.
Yok hayır, bunları koymayacağım.
Hepsini koyma. Heh. Ha, onları koyacaksın. Gri olanları.
Bu seti koyacağım.
Tamam, süpersin. Gel bakalım şöyle. Hı. Tamam. Onları koy. Ben de çok renk koymana gerek yok Aslı Yaren içerisine.
Olsun ya. Ben çünkü arkadaşlarıma çok şey yapmayı, boya yapmayı aşırı seven bir insanım.
Tamam. Tamam o. Tamam, sen bilirsin. Nasıl istersen aşkım.
Ketili, kedi, ketili.
Tamam. Kedilileri de koyalım.
Kedi, kedi patilileri koyacağım.
Tamam. E, yeterli mi o kadar?
Ee, şunu da koyalım.
<laughs> İyi, hadi onu da koy bakalım.
Evet, yeterli, bu kadar yeter.
Tamam, onu da koyalım. Şunu da içerisine koyalım Aslı Yaren. Ön gözüne koy.
Saniye.
Sıcaklarsan falan orada püf püflersin. Şöyle bir şey arkadaşlar. Bu çok da hani e, okula götürülmeyecek bir şey değil. Böyle şeylerden ama lütfen bunu teneffüslerde çıkar, tamam mı kızım?
Zaten ses de çıkarmıyor.
Tamam, derslerde çıkarma lütfen. Evet, bunu da yerine koy bakayım. Bir de şimdi suluğumuzu sabahleyin dolduracağız ama unutmamamız için suluğumuzu da içine koyalım Aslı Yaren. Suluğa bu arada arkadaşlar, suluğa bayıldım ben ya. Çok güzel. Bakayım. Evet. Şimdi başka bir şey eksiğimiz yok değil mi?
Yok.
Tamam. O zaman bir tak bakalım çantanın nasıl oldu Aslı Yaren. Doldu mu bayağı? İyi mi? Ağır değil değil mi?
Evet.
Bakayım. Evet. Aa, etiketini çıkarmamış. Dur şunun etiketini çıkartalım. Hazır mısın? Tut. Evet. <laughs> Bakayım.
Evet, gayet iyi oldu.
Ay bir şey oldu.
Arkadaşlar bizim okul çantamız şimdi hazır.
Evet.
Yarın sabah okulun ilk günü vlogda sizler... Ah, koptu mu? Hayır, çıktı. <laughs> Bir dakika. Getir yapayım onu. Neyse.
Koparsana.
Dur neyse sen... Bir, heh, şöyle. Şuradan da geçir. Bakayım, nazar değdi Aslı yani. Heh, tut öyle. Tamam. Aferin. Yarın sabah arkadaşlar okulun ilk günü vlog gelecek. Tamam mı Aslı Yaren'cim?
Evet. Tamam.
Arkadaşlar hepinize okul hayatınızda bu dönemde başarılar diliyoruz. Bitti mi?
Olmuyor.
<laughs> Neden?
Neyse biraz daha yaparım şöyle.
Oldu işte aşk, aşkım.
Arkadaşlar okul hayatınızda size başarılar diliyoruz. Bana da başarılar dileyin lütfen. Ee, like evet.
Umarım her şey çok iyi olur arkadaşlar hepiniz için.
Like atıp yorum atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Hoşçakalın.
Görüşürüz. Bay bayın.
Bay bay.